Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle düşen elmaları toplama oyunu oynayacağız. Düşen şeyler sadece elma olmayabilir, başka şeyler de düşebilir. Biz aşağıdan bir sepet yardımıyla, bir e, bardak yardımıyla bunları toplamaya çalışacağız. Öncelikle e, kedimizi siliyoruz. Yeni bir karakter ekliyorum. Sepet gibi, tabak gibi bir şey arıyorum şu anda. Aradığımız şey bowl olabilir. Bir çanağa benziyor. Şimdi bu çanağın fare imlecimle birlikte sağa sola hareket etmesini sağlayacağız. Her zamanki gibi tıklandığında kontrolden sürekli tekrarla, hareketten X konumunu sıfır yap yazan yere algılamadan farenin X'i. Deneyelim. Bayrağa bastığımızda fare imlecimle birlikte sağa sola hareket ediyor. Şimdi gelelim yukarıdan düşecek olan elmalara. Buradan Apple'ı seçiyorum. Büyüklüğünü azaltıyorum. yüzde elli yapıyorum. Daha sonra elmamı yukarıya rastgele bir konuma alıyorum. Daha doğrusu ilk düşeceği yeri ayarlıyorum. Elmamın aşağı düşmesini sağlamak için elmamın hareketinde Y konumunu azaltmam gerekiyor. Öncelikle yine başlatmak için tıklandığında kontrolden sürekli tekrarla, hareketten Y konumunu on değiştir yazan yere eksi on değiştir yazıyorum. Ve bayrağa bastığımda elmamın aşağı düştüğünü görüyorsunuz. Şimdi yapacağım şey, elma tabağa geldiğinde tekrar yukarı gitsin ve yukarıdan tekrar aşağıya düşsün. Tabii her seferinde aynı yerden düşmesin, rastgele konumlardan düşsün. Bunu da yapmamız gerekiyor. Elmamı tekrar yukarıya alıyorum. Şu konumdan düşmesini sağlayacağım. Oyunumuz başlarken elmanın en üstte yatay konumda rastgele bir yerde olması gerekiyor. Onu sağlayalım şimdi. Hareket menüsünde x eksi yüz doksan beşe yüz altmış bir konumuna git yazıyor. Şimdi ben bunu oyun başladığında sürekli tekrarların içine eklemiyorum. Bu bir kere çalışacak çünkü. O da oyunun en başında. Gördüğünüz gibi şurada yazan konumla x eksi yüz doksan beşe y yüz altmış bir konumuyla aynı. Burada y konumu, yani düşey konumda bir sıkıntı yok. Düşey konum burası olabilir. Ama yatay konumun sürekli farklı bir değer almasını istiyorum. O da şöyle olabilir. Operatörlerden rastgele konumuna git diye bir konumumuz var. bir ile on arasında rastgele bir konuma git. Bir sayı seç. Bizim elmamız en sola çektiğimizde şurada yazan x değeri eksi iki yüz yirmi bir. Yani bize eksi iki yüz yirmi bir ile artı iki yüz yirmi bir arasında bir değer lazım. Yani x konumu yazan yere eksi iki yüz yirmi bir ile iki yüz yirmi bir arasında bir konumda olması gerekiyor. Y konumu burada yüz altmış bir diyor. Burada da aynısı yazıyor. Bastığımız zaman bakın elma her bastığımda farklı bir yerden düşüyor. İlk başladığında şuradaki kod sayesinde rastgele bir konuma gidiyor. Daha sonra şuradaki sürekli tekrarlanan içindeki y konumunu eksi on değiştir. Kodu çalışıyor. Şimdi başka bir şey daha yapmamız gerekiyor. Tabağa düştüğünde tekrar yukarı gitmesi gerekiyor. Bunun için bize bir eğer gerekiyor. Eğer ise algılamamızdan en üstte fare imlecine değiyor mu yerine bowl'a değiyor mu? Değdiği anda şuradaki kodun aynısını yaz-, yazalım. Yukarıya gitmesi gerekiyor çünkü kopyasını çıkarttım ve eğerin içine yerleştirdim. Bunu tekrar yapıştırıyorum. Bunu da sürekli tekrarlanan içine bırakıyorum. Şimdi çalıştıralım.
Aynı yerden başladığına bakmayın. Sürekli değişecektir. Tabağıma topladıkça elmamız yukarıdan rastgele bir konumdan geliyor. Durduruyorum. Peki biz elmamızı tutamazsak ne olur? Oyun durur ve biter. Bunun için de alt tarafa yanmasını sağlamak için bir çizgi çiziyorum. Dikdörtgen sembolümü alıyorum. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Yatay bir çizgi çekiyorum. Hatta rengini de kırmızı yapabilirsiniz. Kırmızı yandığının işareti olsun diye. Daha sonra ekrandan aşağıya sürüklüyorum. Burada kukla bir adını aldı. Rastgele bir isim verdi. Az önce çekemedim. Şöyle dursun. Tekrar Apple'a basıyorum. Apple'a kod yazmam gerekiyor. Bir eğer daha gerekiyor bunun için. Kontrolden eğer ise yine algılamadan değiyor mu? Kime değiyor mu? Kukla bire. Değiyorsa oyunu durdursun. Kontrol aşağıya kayıyorum. Durdur tümü. Durdurduğu zaman oyunun bütün kodları durmuş oluyor. Çalıştırıyorum. Aldım. Bir daha aldım. Şimdi yanalım. Gördüğünüz gibi oyun durdu. Şuradaki kırmızı devreye girdi. Oyunu durdurdu. Oyunumuza puan e, özelliği de ekleyebiliriz. Değişkenlerden bir değişken oluştur diyorum. İsmini de puan yapıyorum. Tüm kuklalar için geçerli olsun bu. Göründü gördüğünüz gibi. Ne zaman puan alacağım? Bowl'a değiyor mu? Yani elmam bowl'a değdiği anda puan almam gerekiyor. Öncelikle ilk başta puanımın sıfır olması gerekiyor. Değişkenim sıfır yap yazan yerden puanımı sıfır yap diyorum. Daha sonra değişkenimi bir kadar değiştir. Yukarıdaki eğerin içine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi değişken yazan yere puan seçiyorum. Her elma topladığımda on puan alacak şekilde ayarlıyorum. Şimdi deneyelim.
on puan aldım. on puan daha aldım. otuz puan aldım. Ve şimdi yanıyorum. Yandım. Puanım hala sıfır, otuz. Sıfırlanmadı. Çünkü bayrağa bastığım zaman şuradaki kod sayesinde puanım sıfırlanacak. Evet, puanım tekrar sıfırlandı. Arka fonu değiştirebiliriz. Bir dekor seç seçeneğine basarak. Buradan istediğiniz arka planı seçebilirsiniz. Oyuna görsellik katmış olursunuz. Bir de elmaları çoğaltmak kalıyor işin sonunda. Sağ klik yapıp kopyasını çıkart diyorum. Bütün elmaları kodlarıyla birlikte çoğaltmış oluyorum. İstediğiniz kadar elma seçebilirsiniz. beş tane elma yeterince güç olacaktır zaten. Başlatıyorum oyunu. Oyun durdu doğal olarak. Burada oyunun bir hatasını bulduk. O da şu. Bütün elmalar gördüğünüz gibi asker gibi aynı sırada aynı hızla iniyor. Bu oyunda yanmamak imkansız. O yüzden şunu yapalım. Elmaların düşüş hızlarını yavaşlatalım. Örneğin birinci elma on olarak dursun. İkinci elmayı Y konumunu on değiştir yazan yere eksi beş değiştir yazıyorum. Üçüncü elmaya rastgele değerler yazıyorum. Eksi yedi yazıyorum. Dördüncü elmaya eksi üç yazıyorum. Son elmaya eksi sekiz yazıyorum. Tekrar oyunu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi aynı anda düşmüyor. Farklı zamanlarda düşüyor. Kimisi hızlı, kimisi yavaş olacak şekilde düşüyor. Oyunumuz bu kadar. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Başka bir